Evet arkadaşlar, Midyeci Özgür'deyiz. Yeni bir yarışmayla karşınızdayız. İki buçuk dakika içinde bir tane yirmi cin biberli kokoreç ekmeği bitirenden ücret almıyoruz. Evet arkadaşlar, biberleri görüyorsunuz. Biberleri gördünüz. Şimdi yarışmamız başlıyor. Yarışmacı arkadaşımıza başarılar diliyoruz. Başla Efe'cim. Bakalım yirmi cin biberli şır kokoreçi bitirebilecek mi iki buçuk dakikada?
Bugün yüreğime söz.
Bir dakikaya girmek üzereyiz arkadaşlar. Efe gayet güzel ilerliyorsun. Hadi yapabilirsin. Bir buçuk dakikaya girmek üzereyiz. Efe'cim son kırk beş saniye girdik. Son yirmi beş saniye Efe'cim. Evet arkadaşlar, Efe kafa kafaya getirecek herhalde yarışmayı. Son on saniye girdik Efe'cim. Güzel yarıştın. Cesaretinden dolayı teşekkür ediyoruz Efe'ye. Efe'ye büyük bir alkış alalım. Gerçekten güzel yarış çıkarttı.